Bu leke de Ranbir gibi inatçı. Böyle olmaz. Onu temizlemem gerekiyor.
Hey!
Hı, merhaba.
Ranbir Kapoor, hoş geldin. Kanada'dan dönmüşsün.
Evet, buradayım. Nasıl gidiyor? İyi mi?
Evet, gayet iyi ama seni görünce çok daha iyi.
İyi.
Abla, o geldi.
Kim geldi? Kim geldi?
Kim olacak abla? Ranbir.
Öyle mi? Geldi mi?
Yani şimdi tüm endişeler gitti. Onun hepimizi bırakıp Hindistan'dan gittiğini düşünerek sebepsiz yere gerilmişiz abla.
Bay Ranbir, Hindistan futbolu hakkında ne düşünüyorsunuz efendim?
Teşekkürler.
Ne?
Efendim?
Bugün soru cevap yok, tamam mı? Bugün yiyeceğiz, içeceğiz ve eğleneceğiz. Hepsi bu.
Efendim?
Hadi gidelim.
Efendim?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.